Buralarda çok mal davar güttük arkadaşlar. Çocukken hep bu dağlarda koşar oynardık. Ha, bu ırmağın kenarında buralarda futbol oynardık, maç yapardık. Şu karşı köyün, bakın şu karşıda köy var. O köyün çocukları da gelirdi. O köyle bizim köyün çocukları birlikte maç yapardık arkadaşlar burada. Vay be. Buraya bent derler arkadaşlar. Burada beton var. Bu betondan ırmak akıyor. Biraz ses çok sudan dolayı gelmeyebilir. Şöyle göstereyim sizlere. İşte burası arkadaşlar bent. Su nasıl köpürmüş görüyor musunuz arkadaşlar? Su pis olduğu için böyle köpürüyor. Çorum'un bütün atık suları hep buraya vermişler. Arıtma falan da koymamışlar. Şu hale bakın ya. Biz çocukken buralarda yüzüyorduk arkadaşlar. Tam olarak burada yani şuraya birimiz otururduk. Bir kişi de ta o karşıya otururdu şuraya. Bacaklarımızı açardık. Balığı ortada yakalardık. Elimize çorap takar. Burada balık tutardık arkadaşlar elimizden. Elimizden balık tutuyorduk. Düşünebiliyor musunuz? Öyle temizdi. O kadar temizdi ki anlatamam yani. Ama şimdi şu hale bakın ya. Doğayı mahvetmişler ya. Gerçekten doğayı katletmişler resmen. Bu ırmak bunun iki misli, üç misli akardı arkadaşlar. Bu yukarıda böyle devrilerek gelirdi ırmak. Artı benim bu durduğum yerler falan hep ırmak giderdi. Koca yerde. Yazık olmuş arkadaşlar. Gerçekten de yazık olmuş. Buralarda sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Neyse, şimdi drone'la devam edelim arkadaşlar. Toptaş dediğimiz yer burası arkadaşlar. Bakın yüz yuvarlak bir taş. Ama çok büyük bir kaya. Kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum ama Toptaş dediğimiz yer burası.
Buralarda çok davarlar güttük. Şuralarda ayağımızın değmediği yeri yok arkadaşlar bu dağlarda. Ama çok güzel günlerdi ya. Hani diğerler nerede? Arkadaşlar yine bizim arkadaşı denk geldim. Burada drone uçuruyordum. O da davardan bu yana geldi. Şöyle onu da bir kısa görüntü alalım. Kendisi utanıyor. Ondan dolayı yüz görümlü istiyor. Videoya çıkmak istemiyor.
Aman koyayım böyle şey. Böyle şeyler, fenomenler.
Vay yavrum vay. Atik. <laughs> Arkadaşlar böyle bizim arkadaşlarla beraberiz. Eski günleri konuşuyoruz. Şimdi Atilla anlatsın, dinleyelim.
Koçlar hatırlıyorsun değil mi bizim? Bizim bir toklu koç vardı, zayıfdı. Sizin koç da yiğitti.
He.
Ondan sonra davarları karıştırdık gidiyor. Arabayı tarafında. O tarafta giderken koçlar birbirine vuruşmaya durdu. Bizim toklu tabii küçük, zayıf. Ondan sonra daha yeni geldi. Bunların sizin toklu da yiğit, koç.
He.
Sallı koç, iyi yiğit koç. Hani iki sefer vursa bizim tokluyu öldürür belki de. Rampaya geldiler. Rampada birbirine vuruşmaya durdular böyle. Bizim koç salak daha bir şey de bilmiyor.
Biz ikimiz mi gidiyorduk davara?
İkimiz gülüyorduk, karıştırdık. Ondan sonra senin koç tabii uyanık gibi kendini rampa yukarı verdi.
Allah Allah, hangi koşmuş ben hatırlamıyorum.
<laughs> Arkaya yukarıya verdi.
<laughs> Çok uyanık.
Bizimki de saf gitti aşağı durdu. Zaten küçük bir şey. Yukarıdan aşağı bir tane vursa ölür. Yarısı da boşa gider.
He.
Sana diyorum ki Aytekin koçlar birbirini öldürecek diyorum. Dur la bir şey olmaz diyorsun sen.
<laughs> Yok yani.
<laughs> He. La Aytekin bu koç dedim. Sana senin koç dedim. Bizim koçu vurunca bak öldürür. Bir de rampa yukarı durdu dedim senin koç. Bizim koç da dedim aşağı durdu. Ondan sonra yok yok dedim. La Aytekin bunlar ayırak dedim. Sen elimden tuttun. La bir şey olmaz dur dedim onlar dedim. Bir şey olmaz dur bir bakak dedim ondan sonra.
Köpekler boşluk yani, babam benim istedi.
İşte o olacak ya işte senin koçla benim koç da iyice rampada çekildi çekildi.
<laughs> O da insafımış.
Senin koç rampa yukarı çekildi. Bizim bir de rampa aşağı. Koştu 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 senin koç tam benim koça vuracağı zaman ayaklar birbirine bir tökezledi paldır küldür.
Yok yani. <laughs> Ben hiç hatırlamıyorum la onları.
<laughs> Aşağı doğru. Yuvarlana yuvarlana gitti aşağı doğru sizin koç. Ondan sonra kalktı hayvan. Korktu bu sefer de. Tozlu ortalıkta yazın.
He.
Ortalık tozlu, hayvan bir sağa baktı bir sola baktı bir me dedi kaçtı gitti. <laughs> Ya.
Allah Allah. Hatırlıyorum bugün şeyde bu Yörüklerin Kuduzların köyün orada çeşmede yatıyorduk ya, harmanların orada. Davar yatırdık.
He.
Arkadaşlar orada ikimiz de yemeği yedik. Üstüne kavunları da yedik.
He.
Ağırlık çökmüş, ikimiz de uyumuş kalmışık. Yine davarları böyle birbirine kattık gidiyor Atilla'yla.
Hatırlıyorum hatırlıyorum. İyi hatırlıyorum onu.
Değil mi? Ondan sonra bir uyandık. Saat 3 mü 4 öğleden sonra davar yok, köpekler yok.
Var yok. Güz ayıydı o.
He?
Güz ayıydı böyle.
He, güzeldi böyle işte kavun karpuz artık toplanma zamanıydı.
Ondan sonra bir kalktık arkadaşlar. Köpekler yok, davar yok.
Seni ben kaldırdım hatta. Aytekin kaka da var yok dedim sana. Sen de yat dedim kalktın.
<laughs> Ondan sonra koşarak gittik. O dediğimiz köyün arazisine baktık ki komple tarlayı, <laughs> kavun tarlasını haşat etmişler. Biz Atilla'yla oraya oturduk. Davarı çıkartmıyoruz. O işte çocukluk. Oturmuşuz, kavun yiyoruz.
Davar yemiş zaten abi. Çıkmış dedi. Hani biraz kıyına.
He.
La Aytekin dedim. Adamların tarlasını dümdüz etmiş zaten dedim. Bu dedim ne olacak dedim. Ondan sonra giderken kıyıda bir tane şöyle davar zaten yemiş. Bir şey kalmamış.
Yani.
Bir tane şöyle kelek bulduk seniyle. Dedim bir tane kalmış iyi bari adam hiç olmazsa bir tane sağlam. Lan sen dedin ki la onu da biz yiyek bari dedim. <laughs> Zaten yemiş dedim. Aldım.
Arkadaşlar şu gördüğünüz zayıf arkadaş, bakın kilosu yok değil mi? Bu bir otururdu, iki tane üç tane kavunu tek başına yiyordu. Hem de nasıl tatlı, böyle eski kavunları bilenler bilir. Böyle bal tadında iki tane üç tane kavunu yerdi bizim bu arkadaşımız.
Evet. Ama arazide yemek yemesi, kavun yemesi bir başka oluyor yani.
Maşallah. Aynen.
Şimdi insana iştah açıyor yani.
Tabii canım, açık havada.
İştah açılıyor.
Aynen aynen.
Misal eve gidiyorum ben, Çorum'a gidiyorum. Çorum'da hiçbir şey yiyemiyorum. Ne kadar buradan bir aç gidiyorum, yemek de yemiyorum. Abi yine de yemek yiyemiyorum.
Aynen.
Ama şurada oturdu muydu insanın canı yemek istiyor abi.
Yeniyor. Yeniyor.
Oturduğun yerde hiçbir şey yapma, yemek istiyor.
Aynen öyle. Davar da hiç durmuyor arkadaşlar. O eski çocukluğumuzu neyimizi bulamayız.
İnsanın yaşı geçtikten sonra artık bakıyor kimse çevresinde o şey yok, tat yok.
Aynen, aynen.
İnsanlar değişmiş artık, eskisi gibi değil.
Arkadaşlık, dostluk kalmamış.
Yani o kalmamış.
Hiçbir şey kalmamış.
Yani hatır hürmet yok.
Aynen öyle.
Yani şimdi
Ya doğayı bile, eski doğayı bulamıyorsun. Bakın arkadaşlar buralar normalde, bak adam tarlanın etrafını burayı elmalık yaptı, olmadığı için geri sökmüş. Tarlaya çevirmiş. Buralar normalde böyle komple bu taraflar hep söğütlük ağaçtı. Aynı böyle söğüttü. Bakın yani insanoğlunun gözü gerçekten doymuyor. Buralar komple sökmüşler. Hep tarla yapmışlar. Irmağa kadar tarla yapmışlar. Yani doğa bile eski halinde değil ki kalmış ki insanlar yani eskisi gibi olsun.
aynen. Ya çocukken mesela şurada yüzerdik şu tepede, havuzda, Hüseyin Ağa'nın türbenin orada.
Ya orada yüzerdik. Aha burada bu ırmak daha buralarda yüzmüyor muyduk? Buralarda hep yüzüyorduk.
Orada o Gökçepınarlı işte muhtarın erken kayınbabası Kamil var. Orada yüzerken yani oranın bekçisi bile bizi kovalardı. Yani o şeye kovalamasına dayak yiyeceğimizi bile bile yine de gider yüzerdik yani.
He. Oralarda yüzerdik değil mi? Aynen.
O yani o zevki başka oluyordu ya çocukluk şeyi.
Aynen aynen. O bekçi kimidi ya? O bekçinin adı neydi?
Kamil.
Şey erken kaynatasıydı değil mi?
Hı hı.
He. Ulan bizi koymuyordu arkadaş. Akşam geç geliyorduk. Bu taraftan geliyorduk arkadaşlar. Bu tarafta orası o köye ait. Oradan ırmaktan geçecek. Gece karanlık olmuş artık 10, 11. İşte Atilla'nın abisi ben veya Atilla veya işte bizim diğer arkadaşlar.
Biz oradan koymuyordu. Biz de <laughs> dayak yesek de yine de oradan davar geçirip eve geliyorduk. Öyle bir mazilerimiz vardı arkadaşlar. Böyle sizlere kısaca böyle bir şey anlattık. Bu tür videoları eğer beğeniyorsanız videonun altına yorumlarda belirtin. Yine böyle bir sohbetler, muhabbetler yaparız Atilla'yla. Gittik araziyi dolandık, dolaştık, geldik arkadaşlar. Biraz da drone çekim yaptım. Yine bizim o koyun olan arkadaşla biraz sohbet muhabbet ettik. Geldim, evdeyim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.